Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne yapıyoruz kızlar?
Ee, fırında tavuk yapıyoruz.
Evet, malzemelerimizi say bakalım bize Fatma Dila.
Tavuk, e, yağ,
Evet.
e, toz biber, yoğurt, tuz, karabiber.
Toz biber. Karabiber. Şimdi tavukları kabın içine koyalım.
Hadi.
Beraber koyun hadi. İçinden alın. Dökelim dökelim hadi dökün dökün dökün. Döktük. Al Fatma Dila karabiberi dök. Defne sen de karabiberi dök. Fatma da sen de yoğurdu dök. Dökülsün dökülsün. Döküldü mü? Tuzu ben dökeyim ayarlamam için. Ah bekle Defne.
Hayır anne dökecek.
Tamam beraber dökelim. Yeter bu kadar tuz yeter, hepsini dökmeyelim. Fazla olacak kızım. Yağ kaldı Defne, al yağı da dök. Tamam bir şey olmadı.
Ben.
Biraz sen biraz Defne. Tamam döksün biraz abla, tamam. Şimdi sıra Defne'de. Evet. Fırında tavuğun yanına başka ne yapacağız? Pilav.
Pilav.
Pilavı da beraber yapacağız değil mi? Fatma. Evet şimdi de karıştırma zamanı. Hadi Fatma Dila önce sen karıştır.
Nasıl?
Ellerini karıştır bu şekilde.
Ama acı.
Yok ellerin acımaz, biber acı değil.
Biraz acı değil mi?
Yok istersen biraz önüne al.
Nasıl yani?
Karıştır, ben sonra sana zaten peçete vereceğim, ellerini sileceğim. Evet biraz daha.
<laughs> Çok güzel.
Güzel mi? <laughs> Karıştır, sonrası Defne de karıştıracak. Biraz daha karıştır sen.
İyi. Bakın tavuğa.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Kocaman değil mi?
<laughs> Sıra Defne'de.
Ver hadi. Öyle dur bu şekilde bekle, yine karıştırırsın. Defne hepsini karıştıramayabilir. Karıştır hadi.
Böyle.
Alttakileri al, üste koy, üsttekileri al, alta koy. Böyle hepsi karışır.
Bakın tavuğa.
Bakın tavuğa, gördük tavuğu.
Ellerimiz acı.
<laughs> Hadi Defne karıştır güzelce.
Ama bir tane attım.
Tamam şimdi sıra Defne, Fatma Dila'da. Bırak kızım. Bir yere elleme Defne, tamam mı? Böyle bekle. Evet. Bu şekilde karıştırıyoruz. Aferin Fatma Dila'ya.
Tavuğumuz hazır. Şimdi ilk önceden hazırladığım patatesleri de getireyim. Tepsiyi de tepsiye boşaltıp hem tavuğu hem de patatesi karıştırıyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Defne az dök. Fatma da sen de patates tavuğu. Boşaltın. Önce Fatma da sen boşalt. Boşalt boşalt. Evet, bekle ya, içindeki baharat da süzülsün.
Ellerim hiç kirlenmedi.
Boşalt Defne. Aferin. Şimdi karıştırın tekrar.
Nasıl?
Önce Fatma da sen karıştır.
Böyle mi?
Hı hı, bu şekilde deminki gibi. Hani tavuk karıştırdın ya.
Böyle mi?
Evet. Tavuk patates düşecek. Tamam. Yavaş kızım, yavaş.
Ay.
Bu derin değil. Şimdi sıra Defne'de. Sen de karıştır biraz Defne.
Sonra benim için.
Hayır, bekle, yıkayacağız. Evet, şimdi dizelim.
Nereye?
Def tepside güzelce dizelim. Tavukları dizin. Aralara da patatesleri koyun.
Nereye?
Tavukları dizin önce. Bak şu şekil.
Nereye?
Açın bunları. Açın açın açın.
Açayım.
Hı. Evet, buraya koy onu da Defne. Patatesleri bu şekilde açalım.
Aç, açın ben bunu koyayım.
Buraya getir koy. Bekle Defne, orada kalsın. Bu tavuğu da buraya koyalım. Tamam. İşte bu kadar.
Fırında patatesimiz hazır.
Evet.
Birazdan hep beraber pilav pişireceğiz.
Evet, tamamdır. Evet Fatma Dila, şimdi ne yapıyoruz?
Hmm. Onu döküyoruz.
Hayır, yapacağımız yemeğin adı ne?
Patates, beyaz pilav, tavuk.
Tamam. Önce şehriyemizi dökelim. Al Defne, sen dök biraz.
Ben, ben.
Sen pirinci dökersin. Çok az dök, tamam mı? Yeter. Hepsini boşalttı Defne. Anneciğim çok döktün ha, bu kadar. Tamam mı?
Ben.
Fatma ile bardağı tut. Biraz pirinç dökelim. Sonra da süzgecin içine dök.
Ben de. Ben de güzel. Hayır, sıra bende.
Dök bakalım pirinci. Süzgecin içine.
Pirinci yıkıyoruz.
Ne yapacağız?
Pirinci, pirinci yıkayacağız.
Ben yapacağım.
Şehriyeyi de kavuracağız. Şimdi dökmüyoruz kızım. Önce şehriyeyi kavuracağız. Yağımızı da dökelim. Defne kaldırır mısın elini? Kaşıkla karıştıracağız artık. Çünkü yağ döküyorum.
Ne?
Karıştır Defne, al. Fatma Dila, sen de pirinci yıka birazdan bize.
Yapayım mı? Şimdi mi?
Yetişir misin çeşmeye?
Yetişir. Anne onu aç. Önce. Bak yetişir.
Yıka güzelce. Defne gel. Ateşe koyalım. Hadi şehriyemizi kavuralım. Pirincimizi de yıkadık. Suyumuzu da hazırlayalım.
Anne dökeceğim.
E daha şehriye kavrulmadı. Kızım şimdi pirinç kalsın burada, süzülsün.
Bu suyu dökeceğim mi?
Şimdi değil, pirinci döktükten sonra sırayla.
Değil mi?
Evet kızlar, şehriyemiz pişmiş, kızarmak üzere.
Anne bakın. Bakın. Bakın.
Pişti mi Fatma Dila?
Piş. Bakayım. Yok.
Pişmedi mi daha?
Bak bak piş.
Yok, daha birazcık daha kızarsın. Pirincimizi dökeceğiz.
Hayır ben suyu dökecektim.
Evet, tuzumuz kaldı. Tuzu verir misin bana kızım?
Ah.
Ver bakalım.
Şimdi karıştıracağız mı?
Koy yerine. Kızım kapak ağır. Evet, şimdi de tavuğumuzu fırına götürüyoruz.
Evet.
Pişecek. Sonra da hep beraber yemek yiyeceğiz.
Fırınımıza geldik, tavuğumuzu koyalım.
Hadi açalım. Isıtmıştık önceden. Evet arkadaşlar, tavuğumuz da pişti. Çok güzel.
Tavuklarımız, salatamız, pilavımız pişti. Bize afiyet olsun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.